Evet arkadaşlar. Bunu anneannemize sorduk. Anneannemiz ne dedi Eslem?
Koku çiçeği değil mi? Hayır, koku çiçeği değil. Hı?
Ne demişti?
Doğru dedi. Daha demin demişti ya. Yılan derisi.
Burası kötü kokmaya başladı arkadaşlar. Burada inekler, aa bakın tavuklar var. Horoz tavuklar. Gidiyoruz. Elimizde sopalar var tekrardan. Anneannem ne demişti ya?
Arkadaşlar önceki de sopa soktum.
Sen niye video çekmiyorsun daha? Yapma ya. Bakın çöpümüz halen daha da duruyor.
Sanki bu kan sanki yerinden kıpırdamış gibi.
Evet, şimdi yılan yuvalarını daha iyi araştıracağız.